Efendim hayırlı akşamlar, Dost T V stüdyolarından hepinize merhabalar. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti bizimle birlikte olan, bizi izlemeye değer bulan ve hanelerine kabul eden bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Merak ettiklerimiz programında bu akşam Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamızı misafir ediyoruz. Sizlerin merak edilen dini içerikli sorularını hocamızın ilminden istifade ederek cevaplandıracağız inşallah. Bizlere ulaşıp telefonla sorularınızı iletmek için telefon numaralarımızı hatırlatalım. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefon numaraları üzerinden bizlere ulaşabilir, sorularınızı iletebilirsiniz. Mesaj yoluyla bizlerle bağlantı kurmak isteyen dostlarımız için cep telefonlarının mesaj bölümüne girmeleri, dost merak yazıp bir boşluk bırakıp sorularını otuz sekiz otuz dörde göndermeleri yeterli olacaktır. Facebook üzerinden bizlerle bağlantı kurmak isteyen, sorularını, istek ve görüşlerini iletmek isteyen dostlarımız için facebook nokta com slash merakdost adresine sorularını, istek ve görüşlerini mesaj ve yorum atmaları yeterli olacaktır. Son olarak e-posta adresimizi hatırlatalım. Merak ettiklerimiz et dost t v nokta com adresi üzerinden sorularınızı ve istek ve görüşlerinizi bizlere mail vasıtasıyla da iletebilirsiniz. Memleketimize huzur diliyoruz efendim. Birlik niyazında bulunuyoruz. Programımıza başlıyoruz inşallah. Değerli hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Yoksa elhamdülillah.
Afiyettesiniz. Elhamdülillah. Hemen başlayalım inşallah. İzleyicimiz namazla alakalı sual göndermiş. Bir iki tane. İlkiyle başlamak istiyorum. Niyet ile tekbir arasında besmele çekmek namaza mani midir demiş hocam. Ya da herhangi bir sıkıntı teşkil eder mi?
Hayır. Yani mani değildir. Yani niyet aslında kişinin e, zihnen bir şey yapmaya karar vermesidir. Siz öğle namazının farzına, ikindi namazının sünnetine, işte sabah namazının sünnetine niyet etmek üzere seccadeye geçtiğiniz zaman niyet etmiş oluyorsunuz.
Evet.
E, dil ile söylemek de müstahaptır. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetine kılmıyor. Allahu Ekber. Bu arada Bismillahirrahmanirrahim desen o niyete engel değildir.
Evet. Herhangi bir sıkıntı yok.
Yani öyle niyet bıçakla kesilen, efendim suyun musluğu gibi kapatılan bir şey değil.
Evet. Yani seccadeyi sermek de aslında bir niyet dediniz değil mi hocam?
O tabi abdest alıp namaz kılmaya doğru gitmek de bir niyettir.
Elhamdülillah. O yüzden bir mana, bir engel teşkil etmiyor. Muhterem hocam, geceleyin kıldığınız namazın sonunu vitir yapın hadisine binaen vitir namazından sonra teheccüd nafile namazı kılınır mı demiş.
Kılınır. Bir manisi yok ama siz yani bir alışkanlığınız varsa veya bir gece teheccüd kılmak istiyorsanız vitir namazını yatsıdan sonra kılmazsınız.
Hı hı.
Yani diyelim ki gece sıfır iki buçukta kalkıp teheccüd namazı kılacaksanız teheccüd namazı kılarsınız.
Evet.
Akabinde e, vitir namazını kılarsınız. Dolayısıyla o sünnete de uymuş olursunuz. Peygamberimiz e, gecenin son namazı vitir yapmıştır.
Evet.
E, dolayısıyla Peygamberimiz teheccüde kalkıyordu. Anlaşılıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, vitir namazını teheccüden sonra kılıyor. Ama siz teheccüdü kıldıktan sonra, yani vitir namazı yatsıdan sonra vitir namazını kıldınız.
Hı hı.
Gecede uyandınız mesela. Ya uyanmışken şuradan bir iki rekatta teheccüd namazı kılayım dediniz. E, kalkıp kılarsanız e, hiçbir manisi yok.
Aliyül Ala olur öyle.
Mesela ben bazen öyle yapıyorum. E, diyelim ki e, çok yorgun olduğunuz zaman uyuyakalıyorsunuz. Diyelim ki bazen buradan televizyondan gittiğimizde yatsı namazı kılınmış oluyor.
Evet hocam. Hı hı.
İşte uyuyakalıyorsunuz. Bir kalkıyorsunuz. Mesela on iki otuz olmuş. Ben mesela işte yatsı namazını kılıyorum. O arada e, son sünneti kıldıktan sonra e, teheccüd kılıyorum. Vitirde öyle kılıyorum.
Elhamdülillah.
E, dolayısıyla diyelim ki siz yatsı namazı kıldınız. Bir, vitir namazı yatsı namazından sonradır. E, gece uyandınız, vitir namazı, teheccüd namazı kılmak istediniz. Ya ben vitri kılmıştım, artık teheccüd kılamam demenize gerek yok. Kılabilirsiniz, bir manisi yok.
Evet, teşekkür ederiz muhterem hocam. Bir telefon bağlantımız var. İlk durağımız Diyarbakır. Sinan Bey telefon attığımızda. Alo.
Selam aleyküm.
Ve aleyküm selam efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar. Benim üç dört sorum olacak.
Teşekkür ederiz.
Kısa kısa hemen sorayım size.
Buyurun efendim.
Ee, ilk sorum, bizler düğün yaptığımız zaman mevlüt ve İslami düğün yapıyoruz. Ee, ilahiler eşliğinde oyun oynanması doğru mudur?
Evet. Evet.
İkinci sorum, e, hafızlık yapan bir bayan e, hayızlı dönemlerinde Maliki mezhebine tabi olup hafızlığına devam ediyor. Bu dönemde abdest almasına gerek var mı? Veyahut Kur'an'a sürme, el sürme hükmü nedir? Yani mecburiyetten dolayı, hafızlığından ötürü.
Evet. Hı hı. Evet.
Üçüncü sorum, atıyorum bugün günlerden Perşembe, ee, biz hangi saat diliminde Cuma'ya geçiyoruz? Yani akşam namazından sonra mı, İslam'a göre öyle bir şey var mı? Yatsı namazından sonra mı veyahut normal günlerde olduğu gibi gece on ikiden sonra mı Cuma oluyor?
Evet. Hay hay yöneltelim inşallah.
Son sorum ben
Yöneltelim sorularınızı inşallah. Sıhhat diliyoruz efendim. Diyarbakır'ı selamlıyoruz. Hayırlı akşamlar. Evet muhterem hocam, düğünlerde biz İslami düğünler yapmaya çalışıyoruz. Mevlid okutuyoruz. İlahiler okunuyor. İlahi ile beraber oyun oynamakta bir problem var mıdır?
E, yani hem İslami düğün yapıyoruz diyoruz, hem ilahi okutuyoruz, hem de oyun oynuyoruz.
Hem de oyun oynuyoruz.
Yani ikisi birlikte olmaz. Ee, yani bir ilahi okunurken düğün olmaz. Yani e, oyun olmaz.
Evet hocam.
Şimdi İslami düğün kavramını açmak lazım biraz hocam. Yani İslami düğünden maksat nedir? Peygamberimiz düğünlerinizi defle ilan edin diyor. Def dediğin şey şöyle vuruyorsun ya.
Evet hocam.
Yani bu defin karşılığında davul da olabilir. Düğünde davul çalabilirsiniz, def çalabilirsiniz. Bununla siz kasabanızda, ilçenizde, şehrinizde ey komşular, dostlar bilin ki işte biz evleniyoruz, oğlumuzu, kızımızı evlendiriyoruz, haberiniz olsun demiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu güzel bir şey. Bir düğünün İslami olması için illa mevlüt okumak şart değildir.
Evet hocam.
İlahi okumak da şart değildir.
Mesela e, Peygamberimiz kızını nasıl evlendirdi? Sahabe kızını nasıl evlendirdi? Efendim e, şöyle yapıyorlardı. Düğünde bir yemek ikram ediyorlar ki sünnettir. Yemekte iki taraftan, kadın erkek tarafından, yani vaaz-ı nasihat anlamında değil de bir konuşma yapıyorlardı.
Hı hı.
Ondan sonra da alıyorlardı. Yani bugün düğün şöyle, İslami düğün şöyle olabilir. Hani vakit bir yemek ikram edersiniz eğer maddi imkanınız varsa. Yoksa işte gelini evinden alırsınız. Çıkarken bir dua edersiniz. Evinize getirirsiniz. Yani hanımlar kendi aralarında oynamak istiyorsa oynayabilirler. Yani o türkü, şarkı türünden bir şeyler söyleyecekse o türkü şarkıların sözlerinin bizim inancımıza ve ahlakımıza aykırı olmaması gerekir.
Hı hı.
Veyahut da işte bir salon tutarsınız, yemek verirsiniz. Orada ilahiler okurlar. İşte bir Kur'an-ı Kerim okunur. Sonunda bir dua edilir, nikah kıyılır. Bu şekilde düğün yap, yapmış olursunuz. Yani içerisinde içki bulunmayan, kumar bulunmayan, kadın erkek karışık dans edip oyun olmayan düğünlerin hepsi İslamidir.
İlla mevlüt okunmasına veya ilahi söylenmesine de gerek yok.
Mevlüt okuması şart değil ki. Peygamberimiz zamanında mevlüt mü vardı? Mevlüt işte Süleyman Çelebi'nin veya başkalarının e, Yüce Allah'ı ve Peygamberimizi methü sena eden, e, methü sena içerikli bir şiirden ibarettir.
Evet.
Peygamberimize salatü selamdan ibarettir. Mevlüt okumak da şart değil yani.
Peki salavat eşliğinde mesela oynanabilir mi hocam? Son dönemlerde ilahiden kasıt bu da bunlar, yani bunlar da var da duyduklarımızı gördüklerimizi söylüyoruz.
Salavat eşliğinde oynanmaz kardeşim. Hayır. Yani salavat eşliğinde oynanır mı ya? Öyle şey mi olur? Yani salavat dua demektir. Yani siz dua ederken oyun oynanır mı? Yani hem hem dua edeceksiniz hem böyle oynayacaksınız.
Olmaz.
Olmaz.
Teşekkür ederiz. Ee, hafızlık yapan bir bayanla alakalı sualimiz vardı.
Anladım.
Buyurun onu cevaplayalım.
Şimdi hocam e, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah la yemessuhu ilel mutahharun. Kur'an-ı Kerim'e ancak temiz olanlar dokunabilir diyor. Buradaki mutahharun, temizlenmiş olanlardan maksatın e, cünüplükten e, boy abdesti almış veya abdestsizlikten kurtulmak için abdest almış, abdestli olan kimseler mi? Yoksa başka bir anlama mı geliyor konusunda İslam alimleri ihtilaf etmişler. La yemessuhu ilel mutahharun ayet-i kerimesinin abdestle veya boy abdestiyle ilgisinin olmadığını, Kur'an-ı Kerim'e cinlerin, şeytanların dokunamayacaklarını, zarar vermeyeceklerini söyleyen alimler var. Şahsen benim kanaatimde bu istikamettedir. Yani la yemessuhu ilel mutahharun ayet-i kerimesinin e, Kur'an-ı Kerim'e, Mushaf-ı Şerif'e abdestli veya abde, abdestsiz dokunmamakla ilgisinin olduğu kanaatinde değilim ben.
Ama e, bunun ab, e, Mushaf'a e, abdestli dokunması gerektiğine bu ayetin işaret ettiğini söyleyen alimler de var. Onu da ifade edelim. Ama Peygamberimizin hadis-i şerifleri var. Yani Kur'an-ı Kerim'in e, abdestli olarak, yani cünüp zaten e, almayacağız, abdestli olarak ele alacağız.
Evet.
E, mesela siz cünüp olsanız, hani ihtilam oldunuz diyelim, elinize Mushaf-ı Şerif'i alamazsınız.
Evet.
Almanıza kimse cevaz vermemiş. Yani buna da cevaz verenler var ama bunlar çok azınlıkta kalmış kimseler. Yani şaz görüşler diyelim. Ee, ama bir kadın e, adetliyken cünüp olan kimse gibi değildir. İkisinin arasında fark var.
Kendi iradesi dışında belki biraz daha cereyan ediyor.
Ha, çünkü siz cünüplükten hemen kurtulabilirsiniz. Yani ihtilam oldunuz, uyandınız, hemen gider boy abdesti alırsınız, kurtulursunuz. Ama kadın adet olduğu zaman hemen ondan kendi isteğiyle kurtulması mümkün değildir. Onun bir süresi var. İşte üç gündür. Şafilere göre on beşe kadar gidebiliyor. Hanefilerde üç gün ile on gün arasıdır. Şafilerde on beş güne kadar uzayabilir. Dolayısıyla kadının e, adet halinden kurtulması, adet kanamasını sona erdirmesi kendi iradesinde değildir. Allah'ın yaratması böyle tecelli ediyor.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla e, kadın adetliyken Mushaf'a dokunabilir mi? Yani biz şunu söylüyoruz. İmam Malik'in bu konuda bir görüşü var. Onu da söyledi zaten arkadaşımız. E, efendim adetli kadın mesela ibadet maksatıyla, bir hatim indirmek maksatıyla veya yüzünden Yasin Tebareke okumak maksatıyla Mushaf-ı Şerif'i eline alacaksa almasın diyoruz.
Evet.
Ama burada hafızlık yapan veya Kur'an öğreten veya öğrenen öğrencilerimiz var. Şimdi bizim Türkiye'de on binden fazla bayan Kur'an kursu hocamız var. Öğrencilerimizin, Kur'an kursundaki öğrencilerimizin çoğunluğu da bayanlardan oluşuyor. Bir hafızlık yapan bir bayanı düşünün. Adetinin de on gün sürdüğünü düşünün. Yani bir ay otuz gündür. Yani her,
Günde bir sayfa ezberlemiş olsa on sayfa gitti yani.
şimdi hocam yani şöyle, yani ayın üçte birini, yani on gününü çalışmadan geçirecek demektir. O zaman hafızlığını üç senede bitirecekse beş senede anca bitirecek demektir. Dolayısıyla Din İşleri Yüksek Kurulu'nun da bu konuda mütalası var. İmam Malik'in de bu konuda bir görüşü var. Öğrenmek ve öğretmek amacıyla e, kadın adetliyken, cünüp ki erkeklerin cünüp hali değil.
Hı hı.
Kadınların adetliyken öğrenmek ve öğrenmek ve öğretmek amacı ile e, Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir, okutabilir, Mushaf-ı Şerif'i de eline alabilir.
Elhamdülillah. Teşekkür ederiz muhterem hocam. Son sorusu.
Bunda bir zaruret var. Yani onu ifade edelim.
Evet, kendi elinde olmayan bir durum.
Ama sair zamanlarda diyelim ki Kur'an kursuna gitmeyen, Kur'an öğretmeni olmayan, hafızlık yapmayan bir hanımefendi dua mahiyetindeki ayetleri okuyabilir ama hatim etmek istiyorsa diyelim ki adetliyken Mushaf-ı Şerif'i eline alıp okumasın.
Evet, bundan da sakınsınlar.
Evet.
Son sorusu, İslam fıkhına göre ya da İslami yaşantıda olan bir insan için gün ne zaman döner? Mesela Perşembe günü Cumanız mübarek olsun diyoruz. Ya da kandil tebriklerini bazıları gün ikindiden sonra döner derler.
Hocam bir, bir gün akşam başlıyor, ertesi akşam bitiyor.
Evet. Yani akşam namazıyla beraber mi?
Evet. Bugün cuma ya, akşam güneş batınca e, cuma bitecek.
Evet hocam.
Yani öğlen bitmiyor. Güneşin batımıyla başlıyor, tekrar batımıyla sona eriyor.
Evet. Gün batımını esas alarak hareket edeceğiz.
Evet. Yani bugünün cuması akşam ezanı okununca sona erecek.
Evet.
Akşam ezanı okununca cumartesi başlayacak.
Evet. Teşekkür ederiz muhterem hocam. Bir telefon bağlantımız daha var. Ankara'dan Nihal Hanım telefon attığımızda. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Ee, İyi günler, iyi, hoş bulduk. Ben e, bir sorum olacaktı, benim daha doğrusu iki sorum olacaktı.
Buyurun.
E, biri e, katılım bankalarında e, yatırılan parayla ilgili.
Hı hı.
Yalnız ondan önce şunu sormak istiyorum. Benim bir miktar param var, bir arsadan elde ettim. E, onu vadesiz olarak bir devlet bankasına yatırdım. Ancak yani faizsiz, sadece e, vadeli olarak istediğim anda çekebileceğim.
Evet.
Ee, Buradan bundan da rahatsızım. Yani bir bankaya yatırdığım için başka türlü de ben bu paramı da koruyamıyorum.
Hı hı.
Başka şekilde de kullanamadığım için mecburen ben bir devlet bankasına yatırdım. Ancak burada bir günahım var mı? Yani vadesiz olmasına rağmen bir katılım bankasına aktarabilir miyim? O, bir katılım bankasında eğer olursa onda da yine aynı şekilde faiz olur mu? Gerçi yok diyorlar ama ne kadar doğrudur onu ondan emin değilim.
Evet.
Bu konuda bana bilgi verirseniz.
Yöneltelim inşallah.
Bir de bir sorum daha olacaktı rica etsem.
Buyurun efendim, dinliyoruz.
Ee, şimdi bu teheccüd namazı için e, uyumak şart mıdır? Belli bir saatte mesela uyuyamadan hani kalkıp kılınabilir mi? Gece namazı mı olur yoksa teheccüd için e, uyumak ve kalkmak şart mıdır? Onu bir öğrenmek istiyorum.
Yöneltelim hocamıza, sıhhat diliyoruz efendim.
Evet.
Hayırlı akşamlar.
E, İkinci sorusundan cevap verelim. Çünkü o kısa.
Buyurun hocam.
Bir gece namazı var, bir teheccüd namazı var. Gece namazı yatsıdan sonra uyumadan önce kıldığınız namazın adı gece namazıdır. Salatül leyl.
Evet.
Teheccüd namazı olabilmesi için yatacaksınız, bir miktar uyuyacaksınız, uykudan kalkıp kılacaksınız.
O zorluğu yaşayacağız yani.
Evet. Yani uyuyamadığınız gece, hiç uyumadığınız gece film izledi mesela, öyle söyleyelim. Bir baktı, aa saat bir buçuk olmuş.
Ya yatmadan şuradan e, iki rekatlı bir namaz kılayım derse o e, gece namazı, gece namazı olur.
Nafile bir ibadet olur.
Salatül leyl olur, gece namazı olur. Teheccüd olması için bir miktar az veya çok uyunacak. O uyku bölünecek. Kalkıp abdest alınıp namaz kılınacak.
Evet.
Şimdi Nihal Hanım beni dinliyorsanız o devlet bankasından paranızı alın. E, buradan biz e, hani banka e, ismi veremeyiz ama bir katılım bankasına, güvendiğiniz bir katılım bankasına kar zarar hesabına yatırın.
Bir devlet bankası da katılım bankası açtı hocam. Onun da müjdesini verelim.
Yani devlet bankası açtıysa oraya da yatırabilir.
Evet.
Yani e, burada bizim devletle ilgili şeyimiz yok yani.
Yani tercih sebebi kendisi seçecek.
Kendisi devlet bankası, kendisi devlet bankası dediği için ben devlet kelimesini zikrettim. Çünkü özel bankalarda var.
Evet.
Mesela A bankası özel bankasıdır. Hani
Yani.
şimdi e, niye, niçin diye sorabilir Nihal Hanım veya bizi izleyen e, diğer kardeşlerimiz. Efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir e, kanunu var, Bankalar Kanunu. Bankalar Kanunu'nda bankalar iki kısma ayrılmış. Bir, faiz esasına çalışan, faiz esasına göre çalışan bankalar, bir de kar zarar hesabına göre çalışan bankalar. Şimdi e, faize göre çalışan bankalar nasıl faiz alıyor? Bir faiz veriyor, bir faiz alıyor. Yani sizin mesela Nihal Hanım'da olduğu gibi bir miktar paranız var. E, evde tutsanız hırsız çalabilir, yangın olabilir vesaire. Götürüyorsunuz, bankaya koyuyorsunuz. E, size bir miktar faiz veriyor. Veyahut da siz bir işverensiniz, kredi ihtiyacınız var. Bankaya gidiyorsunuz, oradan para alıyorsunuz. Bu sefer banka ne yapıyor? Esnaftan, fabrika sahibinden, iş sahibinden faiz alıyor. Yani faizle çalışan bankalar hem faiz alıyor hem faiz veriyor.
Hem de veriyor.
Şimdi Nihal Hanım diyor ki ben diyor belli ki kendisini tebrik ederiz. Allah'ın haram kıldığı faize karşı bir hassasiyeti var. Ben vadesiz, faizsiz yatırdım diyor. Böyle de olsa e, banka Allah'ın haram kıldığı faizi ayakta tutmak üzere, çalıştırmak üzere, yani faiz almak ve vermek üzere kurulmuş bir müessesedir.
Bir müessese.
Siz paranızı oraya yatırmakla bu müesseseye, yani haram işleten bir müesseseye yardım etmiş olursunuz. Bu şuna benziyor. Birisi bira fabrikası açacak veya birisi içki de içen bir lokanta açacak. Siz ona sermaye veriyorsunuz.
Veya açılmasına yardım ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İçki içilen bir yere, içki üretilen bir yere efendim destek veriyorsunuz.
Destek veriyoruz.
Ve teavenu alel ve la teavenu alel ismi vel udvan. Günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın diyor Cenab-ı Hak. Günaha, günahı işlemek, yani yasak olan bir şeyi işlemek günah olduğu gibi yasak bir şeyin işlenmesine aracı olmak, destek vermek de aynı şekilde günahtır. Onun için biz Nihal Hanım'a diyoruz ki oradan e, paranızı alın, devlet veya özel sektör neyse e, bir kar zarar esasına göre çalışan bir finans e, bankasına, katılım bankasına yatırın. Şimdi katılım bankasındaki bu kar zarar hesabı caizdir. Şöyle caiz, nasıl caiz oluyor diye sorsalar, efendim siz bir iş adamısınız, ben de bir sade vatandaşım, öyle düşünelim. Sizin iş yapma gücünüz var, ee, bir mesleğiniz var. Diyelim ki müteahhitsiniz veya ithalat, ihracat işi yapıyorsunuz veya ticaret yapıyorsunuz. Her zaman sizin nakit paraya, krediye ihtiyacınız var. Benim de tasarruf edilmiş biraz param var. Ama ne iş yapacağımı bilemiyorum yani elimdeki parayla bir iş yapamıyorum.
Evet.
Siz bana diyorsunuz ki ya İsmail Hoca şu parayı bana ver, ben çalıştırayım,
Kârını da bölüşelim.
kârını da bölüşelim. Bina yapayım, ithalat, ihracat işi yapayım, otomobil satayım, işte vesaire ne iş yapıyorsanız. Ben de peki diyorum ve şöyle bir anlaşma yapıyoruz. Diyoruz ki ben kâr edersem kârına yüzde ellisi senin, yüzde elli benim. Zarar edersem de ortağız. Tamam. Siz de tamam dediniz, ben de tamam dedim. Buna bizim İslam, İslam fıkhında mudarebe akd deniyor. Bugünkü deyimle bu e, sermaye iş ortaklığıdır. Yani sermaye benden, iş yapmak sizden. Yani sizin iş yapma gücünüzle benim sermayem, param ortak oluyor.
Yani ben ticari bilgimi kullanıyorum, siz de paranızı veriyorsunuz.
Evet, bu caizdir.
Ortaklaşa bir ticaret yapıyoruz.
Bu caizdir. Bugün katılım bankalarının kar zarar şeyi buna dayanıyor.
Evet hocam. Değerli dostlar, reklam arası vaktimiz geldi. Reklamların ardından inşallah birlikteliğimiz kaldığı yerden devam edecek.